Tam kaldığımız yerden, tam kaldığımız noktadan, tam kaldığımız bakış açısıyla, tam kaldığımız yere bakarak, bıraktığımız paraları toplayarak devam ediyoruz. Evet. Basılı tutarak radar range. Ne işe yarıyor ki? Öbürü ne? Ha. Lan ikisi de mi aynı silahmış? 8.24. Ne yapıyor bu?
The doorway twice, and everything goes all right inside. What's wrong with you?
Ne oldu? Sizin sorununuz ne? Aferin kız, dayanıklı çıktın. Bak. Taş gibi kadın işte. Hatun gibi hatun. Ne oldu lan? Müzik var hala. Kes müziği ya.
Sweetheart, I got a surprise for you.
Var mı? Vallahi mı? Bayılırım lan. Nerede? Sesi yukarıdan geldi. Geldim.
You're hot.
Nerede lan sürprizim?
Totally.
Nerede lan? Nerede? Sürprizim ver lan. Ver lan sürprizimi. Nereye gittiniz ya? Adam... Ha. Adam yok oldu diyecektim de. Yok olmamış.
Yeah. Folks always stare when I make the scene. You get used to it.
Şuradan geliyor ses. Allah ne verdiyse. Bana bak. Ateş ediyorsunuz, benim canımı sıkıyorsunuz ha. Yo man yo. Neredesiniz lan? Nasıl ya? Ay az daha sana vuruyordum kız.
Find something soon.
Bir şey olmaz. Bunlardan mı korkacağım ya? Bırak ya. Azıcık heyecan olsun da. Dedim. Sevgili Elizabeth'ciğim, izleyenler dedim aha öldü aha öldü desinler diye yaptım.
There's another vent.
Nerede? Aa, ama sen de biraz iş yapsan, kapatsan, ne bileyim bir şeyler yapsan. 2 kaldı.
Halfway there.
<laughs> Aa. Nasıl lan? Aa. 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 Ha, ben aşağıdaydım, yukarı gidiyoruz. Tamam, doğru doğru. Evet, Rosemary'nin bebeği burada. Kapının aha kolu. Buradan ne yapıyor ya? Aa, ne oluyor lan? Ne yapıyor lan bu?
It's not working!
Bence de.
Where is she?
Come on.
Arkamda.
Baby needs you.
Ne oldu?
Get out of there.
Vurma lan. Kız az daha. Vallahi ben dövüşmeye başlayınca halka dönüşüyorum. Güneş batmak üzere. Güneş battı batıyor. Aa güneş battı demen lazım.
Can you unlock this?
Şunu halleder misin bebişim?
I'll see what I can do. It's done.
Sağ ol canım. Aa bir tane daha menfez buldum.
Are you still gonna be able to shoot straight? Okay, next one.
Vallahi hiç ihtiyacımız olmadı ama ihtiyaç olursa ateş de ederiz yani. Gerekirse. J yaparım. O yaparım. Tıklarım. Ay şu çok lan. Şu çokmuş bakın. Bilinmeyen şey hakkındaki 17 numaralı inceleme. Şey garip bir parıltı olarak duruyor. İyice incelenen ne? Garip şapkalı adamlar, büyük elbiseli kadınlar, yüzen binalar. Bu şey başka bir uzaya açılan bir pencere mi? Başka bir zamana. Einstein'ın sözü neydi? Zaman için tek gerekçe her şeyin bir anda olmamasıdır. Şeyi uçan şeyleri falan görüyormuş. Bakayım. Garip şapkalı adamlar, büyük elbiseli kadınlar, yüzen binalar. Şey mi? Yani yüzen binalar derken havada uçan binalar manasında mı? Onu mu görünmüş? İlginç.
Observation number 17 regarding unknown phenomena.
Bu ne? Kendi. Aa, bedava şeker varmış.
Phenomena presents is odd shimmer, through which is observed
Bayılırım lan. Nerede şeker var dediler.
what? Men in strange hats, women in large dresses, buildings that float.
Şekerim nerede lan? Şeker nerede şeker?
Is phenomena window to other space? Other time?
Ne oluyor lan?
What was it Einstein said?
Ne yapıyorsunuz lan? Gösteri mi?
The only reason for time is so not everything happen at once.
Ben de göstereyim. Her şey çok çabuk olup bitiyor ya.
You should know that I do anything to protect my child.
Nerede? Aa burada. Arkanda. Ah be, seslendim ya. Tüp bakmadı zamanında. Canım merhaba. Tıbbi ben. Allah! Zayıf noktam o. Kuş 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 kuş. Cici kuş cici kuş. Bunları hackleme de yok lan. Allah ne verdiyse. Aha bir menfez daha buldum.
There should be one more.
Evet. Ben bunun aramıyordum aslında. Geziyorum ama ben öyle bir samuray ne lan? Öyle bir geziyorum ki yani. İyi, hadi gidelim. Allah Allah. Aşağı mı? Vallahi mı? Nasıl ya? Şunları da bir alayım. Allah Allah. Sevgili okum. Niye burada? Aa. Aa, Memphis.
Sally?
Aa, Sally.
Sally, it's me, Booker.
Sally benim.
Now, you come out now.
Booker.
Sally? Dear, do you hear me? It's me, Booker. Now listen, dear. You come out right now!
Mr. DeWitt, she's not coming. Now let's get the rest of these vents sealed.
Ha.
It's the only way.
Bunu kapatmayacak mıyız? İşte bunu kapatalım ki son deliğe gidelim.
It's the last one.
Ha.
Where's the exhaust?
In the toy department.
Oyuncak departmanı. Nerede?
Got a lock, needs picking.
Ha.
No problem.
Gel tatlış gel.
There you go.
Dur, içeride birileri var, sesleri geliyor. Nerede? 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 Duyuyorum, duyuyorum. Nerede? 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 Ha? Nerede? Nerede?
I deserve better!
Tamam. Nerede? Gel sana en iyisini vereceğim. Ha, buldum. Kasa kafa. Ateş etme lan. Öbürü. Ha, burada mısın lan? Sıkma, sıkma. Sana da geleceğim.
I can help you.
Aa, yok kız, şey, ben ona yapmayacaktım. Gerek yok ya ona. Yok yok, vallahi gerek yok. Bunlar ne ki ya? Ay darina rina nay nay. Hamala sanmışı yine. Rina nay rina nay rina nay nay. Tamam lan tamam, biliyorum orada da var. Evet, dümdük karşıya geçiyormuşuz. Şurada bir şey var mı diye bakacağım. Çatlarım biliyorsunuz bakmazsam. Artık gidebilirim. Nasıl ya?
Locked from the other side. How the hell am...
Look.
Ne?
I think I can squeeze through.
Tamam.
Give me a boost.
Al. Ya yardım edeyim de ne yapayım? Ha. Gel tatlış. Hadi. Geçtin mi?
Sen yarık açıyordun. Ne oldu o iş?
I can change, sugar. I heard the little rat scurrying this way.
Aa, yarıklar.
What's taking so long?
I can't get the...
Come on!
I'm trying, just give me a second.
Allah. Var var, saniyem var. Sen neredesin lan? Sen nereden çıktın lan? Bana bak. Bana bak bana. Benim sinirlendiğimi görmek istemezsin. Ben bir sinirlenirsem var ya, nasıl biliyor musun? Bak ya. Bak ya. Az önce ben ne dedim?
Do it!
Do it mi? 3 tane de ondan aldım. Burada yarıklar var.
Well, you don't seem any worse for wear.
Speak for yourself.
Al. Ara dedim, hemen kaynatayım onu da. Allah belanı vermiyor. Ne oluyor lan? Aa, yol yukarı mı? O zaman aşağı bakacağız. Ne bileyim, köprü yapınca dedim herhalde ulaşmamız gereken yer. Anladınız mı? Direkt öyle yorumladım. Milleti asmışlar hep. Aha. Yavaş bakıyorum. Kalkanı kırıldığında darbe savurma gücü, hareket hızı 5 saniye için artar ve şarjörün hızlıca değişir. Oh, oh ne güzel. Kıyaslama J. Plazmid tuzakları daha etkilidir. Daha az. Öbürü neydi? Kalkanın kırıldığında darbe savurma gücü, hareket hızı olur. Al, al yani. Direkt kuşan. Teçhizatımla kuşağım. Öbürüne gerek yok uşağım. Ne kadar güzel de topladım her şeyi ya. Ne varsa. Şu an kendimle gurur duyuyorum ya. Vallahi maşallah maşallah. Oh. Dur önce okuyalım. Olmadı. Keşke şöyle çekebilsek ya page up haricinde. Bilinmeyen şey hakkındaki 22 numaralı inceleme. Şeyin kaynağı ne? Suchong gözlemcileri işe alıyor. Gözlemciler şeyden daha fazlasını bulmaya çalışıyor. Gözlemci şeyden görünenleri genç kadına raporluyor. Ve kısa bir süre sonra genç kadın ortadan kayboluyor. Gözlemcinin konu hakkında raporlayacağı başka bir şey yok. Eğer Suchong bu kadını bulabilirse kadın yeni ilgi çekici bir şey olur.
Observation number 22, regarding unknown phenomena.
Diyor. Fenomen. Bak.
What is the source of phenomena?
Fenomenon.
Suchong employ observers. Observer task to find more phenomena.
Bak. Bir fenomenden bahsediyorlar.
Observer reports back, young woman.
şey olarak çevirmişler.
Appear from phenomena. And just as soon, young woman disappear.
Anomali de diyebilirlerdi aslında. Niye yani şey olarak geçmiş ki, değil mi? Anomali de olurmuş.
Observer has nothing else to report on topic. If Suchong can find this woman, she will make interesting new phenomena.
Fenomena.
All right, let me go check the exhaust vent.
Tamam. Sen kontrol et, ben de fenomena bakayım. Önce üst katına fenomena bakayım.
My daddy's smarter than Einstein, stronger than Hercules, and lights a fire with a snap of his finger.
Aa! Bak parmağını şıklatarak ateş yakabiliyormuş. Thanos'un kızı herhalde. Olabilir. Ya da Torch'un kızı da olabilir. Torch kim değil mi? Fantastic Dörtlü. Chris Evans'ın galiba o filmde ilk şeyiydi. Süper kahraman rolüydü. Ne geldim lan ben buraya? Niye geldim? Burada vana var. Vana görünce dayanamıyorum abi. Bu kadar mıydı lan? Hiçbir şey için gelmişim resmen. O zaman gidelim buralardan. Dayanamıyorum. Şuradan gitsem çıkarırım valla. Hiçbir şey yok. 3-5 ateşleyin ya. Daha ne? Ya kullanmıyorum ki. Sanarsam buradan gideceğiz. Motorize vatansever var bakın. Hey gidi be. Ne dövdüm ben bunları be. Ya o son bölümünde de Infinite'in son bölümünde de şeysiz belki de geçebilirdim. Siz söyleyin. Finali. Ama çok tekrara düşerdi.
No sign of her. Looks like we'll need to turn up the thermostat if we're gonna flush her out. It's over that way.
Olur, termostatı açalım. Ortam ısınsın. Nereden açıyorum?
Termostatı oyuncakçıdan mı açıyorum? Hamal Hasan koşuyor yine. Lan.
Thermostat's right there. Turn the heat up.
I'm not going to burn her.
It's the only way to bring her to us.
Ne yapıyorsun kız üstüme üstüme?
If you won't do it, I will. Just give me the word.
Ben yaparım ya.
Turn it up.
What?
Ne?
Turn the goddamn thermostat up.
Ya aç dedin, aç de dedin. Aç diyoruz işte. Koş.
Do you hear that? We need to get back to the exhaust before we lose the girl again.
Çok açtın çok. Kısık ateşte pişirecektik.
Sally! Sally, come out!
Geldim geldim geldim. Sana dedim ki
It isn't working.
I told you she's coming.
15 dakika kısık ateşte.
It isn't working. Turn it
If we
Gel gel.
off.
turn it off, it's not gonna work.
We have to turn it off. We are hurting her.
Şey yapsam böyle. Puf etsem.
Sally!
Gel gel.
Sally?
Yarağa bak. Gel gel. Gel gel.
Sally, it's Booker.
Gel ponçiyim gel.
It's me. Sally, come on.
Gel. Üzdüler mi seni?
I'm gonna get you out of here.
Gel gel. Gel gel. Kız yukarı doğru gel işte. Gel ben seni kurtaracağım.
Come out here right now!
Gel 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 gel. Ay ay ne hale gelmiş.
No.
Aha. Bubble mı? Lan. Aa. Baboli geldi. Big Daddy'yi öldür. Öyle kolay mı lan o iş? Ona Big Daddy derler. Yandım aman aman. Ona Big Daddy derler. Onda söz olmaz, yandım aman aman.
I'm not ready.
Şu taraftan tüyecekler. Big Daddy'yi görünce yandım aman aman.
Here! Here!
Thanks.
Şu taraftan tüyecekler. Şunu açsana kız. Allah.
We hold these truths to be self-evident.
Big Daddy'yi görünce hey. Allah. Ya aa. Sen ne yapıyorsun lan? Bana saldırmayacaksın, ona saldıracaksın. Bana değil, ona saldır. Oğlum bu bunu dövemiyor.
Here! Ammo!
Dondurayım. Ver emo, ver emo. Sen bir dursana ya.
I'll see what else I can find.
Tamam tamam. Bakarsın sen. O ne lan? Adam bir koydu, feriştahım kaydı.
Siz doğuşun, ben geliyorum ya. Tıbbi aletler.
All right.
Alright. Ha, öldü mü? Yok yok, iniliyor. Vallahi iniliyor, ölmemiş. Ana. Aa, vallahi cephane yok. Emmimin oğlu. Öyle şey yapmasaydık ya. Şey yapardık aslında ya. Şuradan şey alsak mı?
Go ahead.
On it.
Bir dakika Big Daddy. Uh-oh. Sana saygımdan ateş ediyorum ha. Yoksa seni döverdim.
Mr. DeWitt, the girl!
Tamam tamam. Do it.
Sally!
Do it, do it baby. Dın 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 dın. Gel tatlışım gel. Ya bebişime bak benim ya. Ponçiğime bak ya. Gel gel.
Mr. DeWitt.
Gel gel.
It's okay, Sally.
Gel.
Is she?
Look, it's Sarah.
Bak ne var bak. Bak elimde ne var.
She's come to see you.
Hadi gel.
We're going home.
Gel.
Do you want to go home?
Yani.
Don't.
Gel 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 gel.
Don't. I'm here. I just want to take you home.
Çekemiyor musun bir kızı ya?
I just want to heal us off. Give her back. Give her back.
Bir kızı çekemedin ya.
You're hurting her.
Aa.
She's got to come with me.
She's not your child.
Aa.
She is mine.
Let her go! Let her go!
She's mine.
Aa.
Shut it down. Shut down the machine.
You've got to pull her through!
Ne oluyor lan?
Pull! Shut down the machine! No, she's not through! Shut it down!
Aa. Ananın sakın. Of. Hayır. Değildir. Aa.
I remember all of it.
Oğlum. Şeyin finalinin devamı resmen.
Child.
She wasn't yours, Comstock.
Ay.
No, no.
I wasn't.
No, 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 no.
Yet you had to have me, didn't you?
No, this isn't right.
And when the guilt was too much.
No.
You turned to us to solve your problem.
Ay.
To provide a place to go where you might forget.
Where there never was an Anna in the first place.
Aa.
Comstock was never one to own up to his errors, was he, brother?
Never comfortable with the choices he made.
Aa.
Always seeking someone else's life to claim as his own.
Elizabeth. Child. I am so sorry.
Ay.
No, you're not. But you're about to be.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oo, Elizabeth ne yaptın kız? Ne yaptın sen?
Aa, o final sahnesinde hani teori yapıyorduk ya, acaba mı öyle mi oldu böyle mi oldu falan diyerekten. Ay. Kafa gitmiş. Üzücü lan. Vallahi üzücü ya. Neyse ilk şey böyle bitsin. Vallahi vay be. Vallahi vay be oldum ya. İlk derece böyle bitsin. İkinci, bunun bir de Buried at Sea 2 var. Ona da bakacağız. Ama o aması yok. Ona da bakacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.